Hoş geldiniz. Çok teşekkür efendim. Lütfen bizimle kalın. Lütfen bizimle kalın. Tabii ki bu harika geceye katkılarından dolayı teşekkür edebilmek adına Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbey'i ve değerli eşi Mesude Özbey'i de yine sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. Sanatçı Merih Çimencileri de tekrar plaketiyle birlikte sahneye davet ediyorum. Huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar. Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz. Ve tabii ki Nef Filarmoni Orkestrası Şefi Sayın Orhan Şallıel'i de yine sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim, plaketinizle beraber. Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Sayın Erden Timur'u da aramızda görmek istiyoruz. Sahneye davet ediyoruz. Buyurun. Ve bu anlamlı buluşmayı mümkün kılan, katkılarıyla bizleri onurlandıran tüm paydaşlarımıza teşekkürlerimizi sunmak amacıyla Galatasaray Spor Kulübü 2. Başkanı Sayın Metin Öztürk'ü, değerli eşi Simin Öztürk'ü ve plaketini almak üzere Lexus Türkiye Direktörü Murat Ertuğrul'u sahneye davet ediyorum. Efendim plaketinizi buyurun. Plaketinizi almak için. Buyurun. Efendim? Buyurun efendim.
Ve Tacirler Yatırım Menkul Değerler AŞ'ye plaketini takdim etmek üzere Galatasaray Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Sayın Niyazi Yelkencioğlu'nu ve eşi İsmet Yelkencioğlu'nu, Tacirler Yatırım Genel Müdürü Buğra Baban'ı sahneye davet ediyoruz. Ve HDI Sigorta'ya plaketini takdim etmek üzere Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Rıza Morova'yı ve HDI Sigorta Kurumsal Sigortacılık Koordinatörü Öznur Öktem'i sahneye davet ediyoruz. Evet, değerli Galatasaray ailesi, değerli Cumhuriyet severler, Galatasaray Spor Kulübü'nün doğduğu yuvada bizleri bir araya getiren 100 Yılın Gecesi programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Cumhuriyet'in yüzü Galatasaray tarih yazdıkça Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacak ilim ve irfanın, emek ve kültürün, spor ve medeniyetin savunucusu olacak. Bu değerleri korumak için var gücüyle çalışacaktır. Efendim, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Galatasaray.
Ben yöneteceğim ama bayrakla yönetirim.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Devam devam, çektirme.